İncinmemen için elimden geleni yapıyorum Alya.
Öyle mi? Ama farkında değilsin. Çünkü çare
Seninle oynamak zorunda kaldı.
Benim neler çektiğimi nereden bileceksin?
Merhaba saygıdeğer dinleyiciler. Uzak Şehir 9. Bölüm 2. fragmanı yayınlandı. Aşıksan cesur olmak zorundasın. Yeni bölümde Kaya'nın hapse girme ihtimali gerilimi doruğa taşıyor. Cihan ve Alya arasında yaşanacaklara dair ilk sinyallerin verildiği fragmanda Alya'nın "Aşıksan cesur olmalısın" sözü bölüme dair merakı artırıyor. Bir kardeşimi daha kaybedemem. Heyecan dolu tanıtımda Ecmel, Zerrin'in ifadesinde Kaya'nın kasıtlı olarak kendilerini vurduğunu söylemesini istemesi üzerine Zerrin'in ne yapacağı büyük bir soru işareti bırakıyor. Sadakat, Kaya'nın hapse girmesi durumunda Ecmel'in ona zarar vereceğinden endişelenirken Cihan'ın "bir kardeşimi daha kaybedemem" sözleri herkesi derinden etkiliyor. Mine ile konuşan Cihan'ın "Kızı bu sahte evliliğe ben zorladım, daha fazla incitmek istemiyorum" açıklaması dikkat çekerken, Mine'nin gerçeği söyle tepkisine Cihan'ın ne cevap vereceği merak konusu oluyor. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.